He.
Erman'a yaptığım mallığı anlatayım.
Neymiş bu?
Bir restoranı arayacak. Bana dedi ki ben akşam buraya gidiyorum.
Evet.
Restoran İtalyan bir restoran, tamam mı?
Evet, İtalyan restoranı.
Bana dedi ki burası nasıl? Ben dedim çok güzel ama rezervasyonun var mı? Halledeceğiz biz onları falan dedi. Sonra ofise geldi.
Dedim.
Halletmedi.
Hallettin mi dedim. Ya dedi orası dedi adam dedi aradım dedi İtalyan bir adam çıktı dedi. Adamla konuşamadım dedi. Bilmem ne dedi. Ben de gittim başka yere ayarladım dedi.
Come stai falan dedim.
İtalyan adam da bu arada yani konuşabileceği bir adam değil zaten telesekreter gibi biri.
O bitince Türkçesi başlıyormuş. Bilmiyordum. Ben de come stai falan diyorum.
<laughs> İtalyan telesekreter konuşmaya çalışıp
Bu gerçekten yaşandı mı ya?
<laughs> sonra gerçekten birisiyle konuşacaktı ama hani açılışta İtalyan restoranı onlar da hani İtalyan restoranı olduğu belli etmek için İtalyanca açmışlar şimdi bir ses kaydıyla. Erman bununla konuşamayınca kapatmış.
Eee.